Hasan'ı cin B*ĞDU. Hasan'ı cin B*ĞDU. Hasan'ı cin B*ĞDU. Jandarma karakolunun koridorunda oturan iki adamdan biri ileri geri sallanarak korkulu bir sesle bunları söylüyordu. Diğer adamsa boş boş önüne bakmaktaydı. Koridorun diğer ucunda iki jandarma da kendi aralarında konuşuyorlardı. Sağdakinin elinde tutanak dosyası bulunuyordu. Sence doğru mudur? Ne doğru mudur? Soldaki adam sormuştu bunu. Diğerinin yüzüne baktı. Kendisi panik içerisindeyken diğer arkadaşı sanki hiçbir şey yokmuş gibi davranıyordu. Olur mu öyle şey ya? Sen olay yerinde değil miydin? Kendileri geberttiler kesin. Kim bilir ne yüzünden anlaşamadılar. İleri geri sallanan adama baktı tekrar. Şimdi de deli numarası yapıyor. İki arkadaşın sorgu vakti gelmişti. Komutan adamların ikisini de odasına aldı. İkisinin kimliklerine dikkatlice baktı, ardından bir tanesinin adını söyledi. Sezer Kutan. Sakin olan adam ismini duyar duymaz başını kaldırıp jandarma komutanına baktı. Cevap verecek cesareti ya da gücü yoktu. Komutan konuştu. Olay yerinde konuşacak gibi değilmişsiniz. Şimdi önce bir ifade alacağız sizden. Sonra sağlık kontrolünüz olacak. Avukatınız varsa da çağırın, dedi. Yok komutanım, bizim gibi garibanlarda ne arasın avukat? Ağrıyan başına parmaklarıyla dokundu komutan. Sabahın 3.30'unda böyle bir şeyle karşılaşmayı o da beklemiyordu. Fotoğrafları görmüştü ilkin. Evet, gördüğü şey cidden onu sıkıntıya sokmuştu. Fakat olay yeri. Karanlıkta bir çukur, çukurun içinde bir et yığını. Et yığını tabiri yanlış olmazdı. Zira karşılarında bir insan mı hayvan mı olduğunu anlayamadıkları bir şey vardı. İnsafa gelip jandarmayı aramasalardı, belki adamlar çukura attıkları arkadaşlarını gömüp uzaklaşacaklardı. Bu boş arazideki cinayet hiçbir zaman çözülmeyecekti. Komutan düşüncelerinden sıyrıldı. İfade tutanağını yazacak askere başlaması için komut verildi. Asker nizami ve kanuni bir şekilde tutanağın girişini hazırladı. Bitirdikten sonra komutandan gelecek soruları bekledi. Sezer Kutan, 12 Mart 2004.
2004'ün 7 Mart'ıydı. Buz gibi bir akşamdı. Üç arkadaş, Sezer, Hasan ve Naci, Naci'nin bakkalının arka kısmında depo olarak kullanılan yerde hararetli bir konuşma yapıyorlardı. Sigarasını söndürdü Naci. İyi de birincisi orası boş arazi. Ortada ne bina ne de başka bir şey var. E daha iyi değil mi? Diye araya girdi Sezer. Orada jandarmalar geziyor. O kadar boş bir alan ki tek tük ağaç var. Nereye saklanacaksın geldiklerinde? Ya gelmezler, merak etme sen. Hem onlar geçene kadar biz çoktan alırız gömüyü. Almayı planladıkları gömü ortalama 1500 yıllık sikkelerdi. En azından define haritasını onlara satan adam böyle söylemişti. Toplanıp konuşmalarından birkaç gün sonra gitmişlerdi adamın yanına. Çok gömü var aslında oralarda ama lanetli, büyü yapılmış. Cinler başlarında bekliyor demişti. O zaman biz nasıl alacağız Veli dayı gömüyü? Adam hemen önündeki çekmeceyi açıp birkaç muska çıkardı ve gruba uzattı. Sırıtarak konuştu. Biz de boş değiliz yeğen. Ardından muskaları müşterilere verdi. Onlar gitmeden önce son kez tembihledi. Sakın ola onları üstünüzden ayırmayın. Bu işin şakası yok. O gece üç arkadaş aralarında anlaşıp evlerine dağıldılar. Bir iki gün sürmüştü hazırlıkları. Kazma, kürek, muşamba, el fenerleri, içecekler ve en önemlisi de muskalar. Hepsi ceketlerinin ceplerini delip astarın içine atılmıştı. Yanlışlıkla bile düşürmemeleri gerekliydi. Hocanın da dediği gibi bu işin şakası yoktu. Ayın 11'ini 12'sine bağlayacak olan akşam gece yarısına doğru yola çıktı ortaklar. Naci'nin doblosu yol boyunca sessizdi. Ağızlarını bıçak açmıyordu üçünün de.
Bu sinir yıpratıcı sessizliği ilk bozan Hasan oldu. Bir amacı yoktu. Sırf ses olsun diye sordu. Hiçbir şey unutmadık değil mi beyler? Aracı süren Naci cevap verdi. Kontrol ettim ben iki kere. Unuttuğumuz bir şey yok. Sulara kadar her şeyi aldık. Karanlık yolda sağa sola baktı. Yol ileriden ikiye ayrılıyordu. Sağa mı dönecektik buradan? Hasan eliyle ileriyi gösterdi. Sağdan sağdan. Yarım saat sonra karanlık ve boş araziye varmışlardı. Haritayı satan adam gömünün yerini ayrıntısıyla tarif etmişti. İlerideki lahitlerden döndüler ve üzerine balık motifi işlenmiş kayayı buldular. Kazmaları gereken yer tam olarak o kayanın altıydı. Malzemeler indirildi, tüm hazırlıklar yapıldı. Sırayla bir kişi fener tutacak, diğerleri kazma ve kürekle toprağa kazacaklardı. Sabaha kadar işin bitmesi gerekiyordu. O yüzden alelacele herkes yerine geçti ve çalışmaya başladılar. Sezer, Sezer dur, sessiz ol. Bunu söyleyen Naci'ydi. İlerideki ağacın oradan bir ses duymuştu ve kazan arkadaşını uyarmıştı. Bir anda suspus olunca görünmeyeceklerini düşündüler. Işıkları panikten unutmuşlardı. Gençler, ne yapıyorsunuz burada? Karanlığın içinden aniden çıkan bu sesle üç arkadaş da irkilmişti. Naci arkasını dönmeye cesaret ettiğinde yaşlı bir adamın onlara meraklı gözlerle baktığını gördü. Adamın kıyafetleri eski püsküydü. Elinde bir baston vardı. Beyaz renkteki saç ve sakalları birbirine karışmıştı. Bir gözüne perde inmişti, diğer gözü de mavi renkte. Amca... Ne amca? Ne yapıyorsunuz oğlum gece gece burada? Biz içiyorduk da. Kazma kürekle mi içiyordunuz? Adamlar çok utanmıştı ama bir şey diyememişlerdi. İhtiyar devam etti. Bakın çocuklar, buralar hakkında çok şey derler. Gömü var derler, altın var derler. Ama hep bir şeyi unuturlar. Hepsi dikkatlice ihtiyara bakıyordu. Sözlerini sürdürdü adam. Buraların gerçek sahipleri sizleri izliyor ve uyarıyor. Üç adam da yutkundu. Elleri ceplerindeki muskalara gitti. Adam bunu anlamış gibiydi. Ne yazdığını bilmediğiniz şeylere de güvenmeyin. Sonra derin bir nefes aldı ve gökyüzüne baktı. Hadi dedi. Kalın sağlıcakla. Ardına bakmadan bastonuna tutunarak yavaş yavaş uzaklaştı.
Ne dedi lan bu? Naci Hasan'a bakıyordu. Hasan da Sezer'e. Ne bileyim abi, galiba cin falan dedi. Biz biliyoruz zaten. Hatta önlem de aldık. Aslında Sezer bir cevap verecekti fakat saatine bakınca sabah az kaldığını gördü. Yani pek vakit yoktu. Hadi abi hadi davranalım dedi. Daha bir saat olmuştu. Toprak yumuşak, ortaklar gayretliydi. İkiye bir çalışarak aşağı yukarı bir bacak boyu kazmışlardı. Hasan kürekle toprağı alıp dışarı atacakken kürekten bir şey üzerine atladı. Korkuyla elindekini fırlattı adam. Ne oldu? Diye sordu Naci. Bilmiyorum, üstüme bir şey atladı, dedi. Işığı onun gösterdiği yere tutunca yerde bir kurbağa gördü. Görür görmez alay etti arkadaşıyla. Kurbağadan mı korktun? Küreği tutup kurbağayı aldı. Tam dışarı fırlatıyordu ki ayağına bir şey değdi ve büyük bir acı hissetti bileğinde. Allah! Diye bağırdı. Bu sefer tüm dikkatler Naci'nin üzerindeydi. Bir şey soktu beni, diye bağırdı arkadaşlarına. Naci elindeki ışığı ayağına tutunca tam dibinde simsiyah bir yılan olduğunu gördü. Bas bas bağırmaya başladı. Diğerleri onu sakinleştirmek için uğraşırken Naci hemen ceketini çıkardı ve yılana vurmaya çalıştı. Birkaç dakika sonra Naci yerde yatar vaziyetteydi. Hasan'la Sezer arkadaşlarını zar zor ikna etmişler ve çukurdan çıkarmışlardı. Geç kalıp kalmadıklarını umursamadan bacağına turnike yapmışlar, kanı da akıtmaya çalışmışlardı. Kalan işleri Sezer ve Hasan yapıyordu. Bir an önce halledip arkadaşlarını hastaneye yetiştireceklerdi. Bu sırada Naci de kolları üzerinde doğrulmuş onları izliyordu. Naci bir an soğuk soğuk ter dökmeye başladı. Gözleri bulanık gördü. Bu yalnızca birkaç saniye sürdü. Ardından karanlıklar aydınlanmaya başladı. Sesler daha net, kokular daha keskin oldu. Kendisine olanı anlamlandıramadı Naci. Önce bir etrafına baktı. Kızılötesi gözlükle bakıyor gibiydi. Gündüz gibi olmasa da rahatça görebiliyordu artık. Arkadaşlarına döndü bu sefer bakışları. Sezer'le Hasan aynı anda çalışıyordu. Biri kazıyor, diğeri kürekle toprağa atıyordu. Bir an kulaklarında uğultu başladı Naci'nin. Gözleri de karardı aynı zamanda. Görmeye başladığında yine Sezer'e baktı. O gayet netti ama Hasan...
Hasan'ın boyu en az 2 metreydi. Simsiyah vücudu çıplak, insanınki gibi görünse de cildi bir keçininki gibi kıllarla kaplıydı. Yüzünü göremiyordu ama başının da keçi gibi olduğunu seçebiliyordu. Sezer yere eğilmiş bir şeye bakarken Hasan elindeki kazmayı kaldırdı ve arkadaşının bulunduğu yere vurmaya başladı. İlk darbede yüzüne ve üzerine başına kan sıçradı. Kazmayı tekrar kaldırdığında dönüp Naci'ye baktı ve sırıttı.
Bekle. Sıra sana geliyor.
Dedi ve defalarca arkadaşına vurmaya devam etti. Naci, Naci uyan, Naci aç gözünü. Zorlukla gözünü araladı adam. Sezer onu uyansın diye sarsıyordu. Beni duyuyor musun? Korkusu yüzünden belliydi. Başını salladı adam. Evet, çok yorgunum, dedi Naci. Bana bak, sakın uyuma, diye uyardı arkadaşını. Ardından elindeki su şişesinden biraz su içirdi, yüzünü de yıkadı. Dayan kardeşim, çok az işimiz kaldı. Ya bir şeyim yok benim, abartma. Uykum geldi sadece. Sesinin birazcık yüksek çıkması yüreğine su serpmişti onların. Naci'nin gözü Hasan'ı aradı. Tam Sezer'in arkasında ayakta durmaktaydı. Onu hala net göremiyordu. Silüet şeklindeydi. Gözleri kurt gözüne benziyordu. Karanlıkta parlıyordu. Sırıtınca ağzındaki yüzlerce sivri diş ortaya çıktı. O zaman irkildi ve geri çekildi. Ne oldu diye sordu Sezer. Hasan. Panik ve korkuyla cevaplamıştı. Sezer arkasındaki arkadaşına baktı. Her şey yolunda görünüyordu. Halüsinasyon görüyor galiba, dedi Hasan. Durumun ciddiyeti onu da endişelendiriyordu. Hadi bitirelim de hastaneye yetişelim, dedi Sezer. Hasan da başını salladı ve arkadaşıyla tekrar çukura indi. Naci'nin gözleri açıktı fakat hiçbir şey görmüyordu. Ona sorulsa gözü açık halde uyuduğunu söylerdi. Herhangi bir şey göremese de uzaktan bir ses duyuluyordu. Tanıdığı fakat bir türlü kime ait olduğu çıkaramadığı bir ses. Biraz dikkat etti ne dediğine. Önce Arapça zannetti duyduklarını, sonrasında anlamaya başladı.
Buralara kadar geldiniz. Hem de kiminle? Başını çevirip sesin geldiği yöne bakınca o tanıdık yüzü gördü. Bu gece karşılaştıkları yaşlı adamdı. Adam onun tam yanına oturmuştu. Kucağındaki bastona dirseklerini dayamıştı. Naci adama baktı. O kadar yorgun hissediyordu ki konuşmaya mecali yoktu. İhtiyar devam etti. Sen artık gerçeği görüyorsun. Gözündeki perde kalktı. İçten içe bir korku doğdu içine. Yine de onu görmezden gelip arkadaşlarına bakmaya devam etti. Sezer aynı Sezer'di fakat Hasan değildi. Ona baktıkça simsiyah keçi başlı, insan vücutlu garip bir keçi görüyordu. Çok sessiz, neredeyse fısıltıyla konuştu. Bu nasıl olur? Gülümsedi adam. Size söylemiştim. Size yazılıp verilen o muskalar hocanın kendi ifritini görmemeniz için yazıldı. Bak, ceketin yokken kendi silüetinde görüyorsun onu. Tekrar baktı Hasan'a doğru Naci. Aynı şekilde Hasan da ona bakıyordu. Karanlıkta parlayan gözleriyle onu paramparça etmek ister gibiydi. Birden kurt ulumaları duyulmaya başladı. Çukurda uğraşan iki arkadaş kazmayı bırakıp etrafa bakmaya başladılar. Bu sesi Naci duymamıştı. Sadece yanında oturan adamı duyabiliyordu o. Oysa diğer arkadaşın öyle mi? Ceketi hala sırtında. Eğer olmasaydı... Naci, Naci iyi misin kardeşim? Naci yeniden kendine geldi. İfrit görünümlü Hasan tepesinde ufak bir şişeyle bekliyordu. Su getirdim sana. Tam yere çömelmişti ki sesini yükseltti arkadaşına. İstemiyorum senden bir şey. Tamam, sakin ol, benim. Sezer'i kaygılandırdı bu durum. Ne oluyor diye sordu çukurun içinden. Bilmiyorum ki, dedi Hasan. Birden bağırmaya başladı. Sezer çukurdan çıkıp yanına geldi arkadaşının. Suyu elinden alıp onu da kendi yerine gönderdi. Artık Sezer'le Naci baş başaydı. Ne oldu kardeşim, canın mı yanıyor? Dedi. Naci sesini iyice alçaltıp konuştu. O Hasan değil. Ne demek Hasan değil? Gözleri dehşetle açıldı diğerinin. Hasan değil o. Ben gerçekte kim olduğunu görüyorum ama sen göremiyorsun çünkü cebinde muska var. Sezer'in bu gecelik pek sabrı kalmamıştı.
Kardeşim, sen burada dinlen. Bak işimiz bitmek üzere. Kapak gibi bir şeye çarptık. Şimdi orayı temizleyeceğiz, tamam mı? Korkma, hepimiz senin arkadaşınız. Naci'nin vereceği cevabı beklemeden kalkıp çukura indi. Merak ediyordu Hasan ne konuştuklarını. Ne diyor diye sordu. Yok bir şey ya, halüsinasyon görüyor işte. Bitirip gidelim artık. Onu ortadan kaldırmazsan o sizi öldürecek. Yaşlı adam sanki bir anda belirmişti. Bölünen sohbetine devam ediyordu. Fısıldayarak cevap verdi diğeri. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Kalkamıyorum bile. Sırıttı adam. Merak etme oğlum, ben sana yardım edeceğim. Kucağındaki bastonun ucunu uzattı. Tut bakalım. Başta çekindi Naci. Ya beni görürlerse? Göremeyecekler. Ben şimdi bir dua okuyup onların gözlerine perde çekeceğim. Böylece sen de rahatça görünmeden yanlarına gideceksin. Peki nasıl yapacağım bunu? Sakın korkma. Ben yanındayım. Yardım edeceğim dedim. Naci kendisine uzatılan bastonu tutarken yaşlı adam da duyulmayacak kadar kısık bir dua fısıldıyordu. Tek bir kelime duymuştu adam. Şeytan ne? İkisi birden çukura yürürken gerçekten fark edilmediler. Önce ihtiyar indi, ardından Naciye de yardım etti. Diğerlerine baktı genç adam. İfrite benzeyen Sezer, yarı eğik halde dikdörtgen bir taşın etrafını temizliyordu. Şimdi ne yapacağız? Diye sordu fısıldayarak. İhtiyar sırıtıyordu. Öyle ki sanki karşısında avına saldırmak için bekleyen bir aslan vardı. Heyecanla Naci'ye baktı. Parmağıyla Hasan'ı işaret etti. Şimdi onun arkasından dolanacağız. Birlikte de bastonu boynuna dayayacağız. Eli ayağı titremeye başladı Naci'nin. Soğuk soğuk terler döküyordu yine. Yaşlı adam bunu görünce omuzlarından tuttu. Korkma, biz İfrit'i öldüreceğiz, arkadaşını değil. Başını salladı diğeri ve tamam dedi. İki ortak yavaşça Hasan'ın arkasına geçtiler. Bastonun iki yanından hem ihtiyar hem de Naci tutuyordu. Birden işlerine dalmış olan Hasan'ın boğazına dayayıp çekmeye başladılar.
Hasan ne olduğunu anlamadan geri düştü. Bir şey gırtlağına dayanmıştı ve ne olduğunu bilmiyordu. Elleriyle boğazını tuttu. Karşısındaki Sezer önce şoka girdi. Arkadaşının ayakları resmen yerden kesilmişti çünkü. Sonra ona yardım etmeye çalıştı. Ancak yapabileceği bir şey yoktu. Hasan yerde çırpınıyor, sağa sola vuruyordu kendini. Gözleri dehşetle açıldı. Basınçtan göz damarları kanamaya başladı. Sezer onun boğulduğunu anlıyordu fakat neyin boğulduğunu anlayamadığından yardım edemiyordu. Dili sarktı Hasan'ın. Birkaç kez daha kendini savurdu. Çırpındı ve canını teslim etti. O öldükten sonra Naci ihtiyarın dehşet verici konuşmasını duydu.
Ey Ademoğlu, gözün ne zaman doyacak?
Adamın dehşet verici sesini duyduktan sonra bir anda çukurun içi kurtlarla doldu. Bunlar ne ara gelmişti hiçbir fikri yoktu. Sanki Sezer'i görmemiş gibi bütün kurtlar Hasan'ın üzerine saldırdı ve parçalamaya başladı. Sezer gözünün önünde olan olaya bakıyor ama hiçbir şey anlayamıyordu. Birkaç saniye daha geçince, bilinci devreye girince hızla kendine geldi ve kendini çukurdan çıkardı. Yatırıldığı yerde görevliler tarafından uyandırıldı Naci. Sezer olacakların büyümesinden korkmuş, jandarmaya haber vermişti. Arkadaşı ise şaşkın şaşkın etrafına bakıyordu. Az önce olanlar bir kabus muydu bilemedi. Bir sağlık görevlisi Naci'nin bileğine bakıyordu. Tepesindeki diğer paramedike, "Burada herhangi bir diş izi yok. Muhtemelen öyle sanmışlar," dedi. Hemen arkasında baldırındaki turnikeyi söktü. Çalışmalar biterken iki arkadaşı jandarma karakola götürüyordu. Jandarma komutanı sorularına başlayacağı sırada kapı çalındı. İçeri davet edilen kişinin elinde korumaya alınmış bir baston vardı. "Komutanım, bunu olay yerindeki çukurda bulmuşlar. Parmak izleri alındı. İki şüphelinin parmak izlerini bekliyorlar." Komutan sinirli görünüyordu. "Bunu getirmene ne gerek vardı? Tamam çık. İşimiz bitince onu da hallederiz." Diğeri selamladı komutanı. Tam çıkarken de Naci'yi gördü. Adam bastona dehşet içinde bakıyor, gözlerinden yaşlar akıyordu. Diğer adamsa başını ellerinin arasına almıştı. Az çok anlamıştı ne olduğunu. Fakat yargılamak onun işi değildi. O delil toplamakla görevliydi. Hemen dışarı çıktı ve odadakileri yalnız bıraktı.